Ben Ümit Davala. Bir hikaye anlatacağım sana. Benim, senin, belki de hepimizin aşk hikayesi bu. Hele bir dinle. Farkında mısın neler yaşadık? Eşi benzeri yok. Kaptırdık.
Merhaba arkadaşlar, Türkçe Rap'i Yayma Kürsüsü'nün ikinci sezonun birinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Yanımda yine arkadaşım Oğuz var. Merhaba Oğuz, hoş geldin.
Hoş bulduk bir bey.
Nasılsın? Bir senedir görüşmüyorduk. Ke ke ke.
Ya bu bir senede neler neler yaşadım var ya, yani bir kere çok kısa sürdü o bir sene bana.
Evet, kısa bir süreydi ama her sene bir diğer öncenin aynısı değil mi zaten?
Evet, hep copy paste abi, üzerinde uğraşılmamış seneler bunlar. Bir 2020'de farklılık gördük, o kadar yani.
Evet, birazcık üzerine çalışmışlar 2020'nin gibi geldi bana.
Evet. O da böyle şey, İspanyol gribini copy paste yapalım ama hastalık kısmını gibi böyle hani aksiyon olsun.
Anladım. Yani birazcık daha aksiyonlu bir tercihte bulunmuşlar. Tebrik ediyoruz.
Evet.
2020 bizden çok şey aldı. Geride kalanlara sabırlar diliyoruz 2021'de. Gündemimiz aslında belli. Herkesin şimdiden konuşmaya başladığı ve yakında çıkacak olan O Ses Türkiye Rap.
Evet, mükemmel yarışma. Ülkenin büyük ihtiyacı vardı abi. Bizim ülkemizde çok az rapçi var abi.
Az rapçi vardı çünkü.
Yani Spotify listelerine bakıyorum. Toplasan 3 tane rapçi görüyorum ben.
Evet abi.
Abi, bu önemli.
Sago Ceza, Fuat, başkası mı?
Tabii Sago Ceza Fuat yani. Bir de zamanda Kartel'in şarkılarını yüklemişler, o kadar.
Eski şarkıları yüklemişler, ben de gördüm.
Evet.
İyi yapmışlar. Bir eksiklik vardı.
Hı hı.
Hayırlı olsun diyelim. Yani <laughs> garip bir yarışma olacağı kesin. Jüri üyeleri birazcık hafif geldi bana ama ne diyorsun o konuda?
Abi jüri üyeleri tabii ki hafif. Şimdi APO'yu ayrı tutarak hafif diyoruz tabii ki.
Evet, tabii ki, tabii ki.
Çünkü APO yıllarını verdi bu işe. Adam kendini çoktan ispat etti. Tamam, orada jüri koltuğunda oturmayı da %100 hak eden bir insan. Ondan sonra Hadise'yi koydular oraya, işte biraz daha farklı soundlar olsun, R&B olur belki falan filan diye.
Çok iyi.
Hadi ona da okeyiz de abi. Murda ve Mero arkadaşlarımız neden orada?
Abi Murda ve Mero benim için kocaman bir soru işareti bu arada. Yani onu konuşalım da mesela bu jüri üyesi ekibinin içerisinden katılsan yarışmaya hepsi dönse kimi seçersin?
Abi, tabii ki Hadise'yi seçerim. Yani Hadise'yi seçerim.
Hadiseyi seçeriz <laughs> abi. Hadiseyi seçeriz.
Bana bir şeyler katar en azından, tamam mı? Ya bir kere abi sen ya rap öyle bir şey değil ki abi. Sen rap müzik kayıtlarını dışarıda alıyorsan zaten, tamam mı? Kendini bir yandan rapçi hissediyorsan sen oraya gittiğinde mesela işte Murda sana ne öğretecek yani? Bu zaten denendi.
Sen Murda'ya Türkçe öğretebilirsin mesela.
Ha, ben Murda'ya Türkçe öğretirim biraz.
<laughs>
Ya bu denendi. Rapstar'da denendi. Fuat abimiz orada mikrofon tutmayı öğretti arkadaşlara.
Evet ama yayından kalktı.
Evet. Bunlar zamanında oldu. Bilmiyorum abi. Şimdi Acun dün mesela şey atmış, bir tane hikaye atmış çekimlerinden.
Hı.
Acun abi merhaba, ben Almanya'dan geliyorum.
Rap yapacağım.
Rap yapacağım arkadaşlarımız doluşmuş oraya anladığımız kadarıyla.
Yani beatbox yerine rap geldi şu anda.
Hı hı.
Ya şimdi jüriye tek tek bakalım abi. Şimdi Murda'ya Geleceğim. Mero'ya da geleceğim ama APO'nun kalitesi zaten belli yani.
Evet.
APO abimiz, Apo abimiz yıllardır bu işin içinde, müziğin içinde, yıllarca yaptığı işlerle zaten bazı gönüllerde tat kurdu.
Hı
Kendi tarzını bir nebze değiştirdi. Onunla da yine piyasayı ve biz rap dinleyicilerini yakaladı. Ama Murda'ya bakıyorum abi. Murda'nın ben tanıdığım, yani gördüğüm ilk Ceza'yla olan Beyond'u Kijk, yani kök ya da kayk da olabilir, bilmiyorum.
hı.
Yani Flemenkçe Dörk, evet, Dörk Kite, köyk de diyorlar.
Dört kayıt. Kuts.
Ya işte bilmiyorum yani, ben 2012'ye kadar Flemenkçe'ye Hollandaca diyen bir adamdım sonuç olarak. Benden doğru telaffuzu beklemesinler ama.
En azından Almanca konuştuklarını düşünmüyormuşsun olsun.
<laughs> Doğru, o ikisini de karıştırıyor olabilirdim. Yani ilk stüdyo albümü Murda'nın 2016'da çıkıyor ve Flemenkçe ağırlıklı albümler genelde bunlar.
Hı hı.
İlk Türkçe albüm 2019'da ki Ezel ve Aya'yla tanıyoruz kendisini. Orada da çok fazla Türkçe sözler değil yani, birazcık daha Avrupa'yı sözler kullanıyor ama güzel, bizim kalbimize giriyor.
Evet.
Ama jüri mi abi bu adam?
Tabii ki değil abi. Sen oraya gerçekten, şimdi ben sana otursam burada oraya 50 tane jüri olabilecek aday sayarım, tamam mı? Bu 50 adayın içine kaçına gittin? Bir de Acun hani sözde rap piyasasını takip eden bir insan yani.
Doğru.
Hiç mi sormadın? Yani Joker'e gidip kardeş biz seninle reklam çektik zamanında, hadi bir de şimdi şey yapalım demedin mi?
Dur dur o konuya. <laughs> Dur dur o konuya geleceğim, o çok komik. Abi Mero yine aynı hikaye.
Hı.
Yine çok yetenekli bir MC söyledik yani.
Evet.
Ama bakıyoruz ilk single 2018, ilk albüm 2019. Yani jüri olur mu? Yine olmaz. Çünkü yani jüri dediğinde insan bir ağırlık bekliyor. Yani jüri dediğin şey yargılayıcı bir makam.
Hı hı.
Yani karar verici bir makam. Yani bu insanların yetenekli olduğuna zaten 2 sene önce karar verilmiş ve piyasaya sürülmüşler. Yani bu insanların karar merci olması birazcık bana eksen reklamı gibi geliyor.
Öyle abi. Şimdi Exxen'in şeye bakıyorsun. Sihirli Annem. Konuşanlar. Tamam mı? Hadi konuşanları seviyoruz.
Aleyna ile Cemalcan'ın dizisi falan.
Ha, Aleyna'nın dizisi.
Yani kitle belli diyorsun.
Tamam mı? Kitle belli. Ya Acun bunu zaten hit almak için yapıyor. Acun'un derdi şey değil ki. Acun bir yetenek avcısı değil ki. Ben Türkiye'nin en yetenekli rapçilerini bulacağım. Yer altından çıkaracağım ve bu adamlara işte para kazandıracağım. Tüm Türkiye'de dinleteceğim gibi bir derdi yok Acun'un.
Doğru.
Acun'un derdi benim programım ne kadar izleniyor olacak, her zaman olduğu gibi. Ki biz seninle bu ilk bu işte söylentiler çıktığında Sago'yla Ceza mı acaba jüri olacak hikayeleri döndüğünde yalan diye bağırmıştık.
Yalan diye bağırdık, doğru.
Hatta orada bir takım sözler de vermiştik. Ne sözü verdiğimi hatırlamıyorum ama tutmamıza <laughs> gerekmiş.
Evet. Ama tutmak zorunda değiliz. <laughs> Aynen, tutmak zorunda değiliz.
Aynen.
Ya peki sence gidişat nasıl olacak? Mesela O Ses'in bildiğimiz formatında düellolar falan vardı. Bunda acaba şey olacak mı böyle? Freestyle kapışma şeklinde böyle düellolar görür müyüz? Yoksa aynı şarkıya iki kişi girip hangisi daha güzel söylediyse falansa, çünkü büyük rezillik olur. Ne diyorsun?
Tabii ki büyük rezillik olacak abi. Bir de ben şimdi şeyi merak ediyorum. Normalde işte halk oylaması oluyor. Haftada bir düello oluyor bilmem bir sürü bir teranesi var bu o sesin, tamam mı? Şimdi burada rapte de yapacak mısın bunu? Halk oylamasını nasıl yapacaksın mesela, tamam mı?
Evet.
Zaten ben halk oylamasında SMS gönderen adamı anlamıyorum da o ayrı bir konu.
Ya ben de çok garip bir oylaması. Ya mesela şeyde Survivor'da da hayatta kalana sen SMS'le cevap veriyorsun.
Ha, aynen.
<laughs> Hayatta kalınan bir yarışmada mesela ben SMS atmazsam sen hayatta kalamıyorsun falan.
Aynen. Adam onu <laughs> aynen sanki ben SMS atıyorum da ona yemek düşüyormuş gibi böyle.
Aynen. Keşke öyle olsa bu arada. Ne eğlenirdik ya.
Aynen, bu arada güzel format. Bunu Acun'a satalım.
Evet. Ya bir tane rap yarışması izledim ben. Yani Netflix'te Rhythm and Flow diye bir yarışma var. Orada keyifli bir yarışma formatı.
Hı hı.
İnsanlar geliyor oraya. İlk önce jüriyle kapışıyorlar. Sonra kendi aralarında freestyle vesaire kapışıyorlar. Güzel bir format. Buraya doğru evrilirse O Ses Türkiye Rap bence keyifli bir format olabilir. Ama bu tutar mı veya işte bunun reytingi fazla mı bilmediğim için nasıl olacak, nasıl bitecek bilmiyoruz.
Aynen. Keşke şey yapsaydı abi. Freestyle King. Ver Exxen'e abi. İnsanlar küfür ediyorsa da etsin zaten, tamam mı?
Evet abi, Freestyle Kings'in Exxen'de yayınlanması.
Ha. Düşünsene uzun aynen kaç yıldır bir freestyle yarışması yok böyle doğru düzgün.
Hip Hop Life. Evet, harikaydı.
Bir Freestyle King o.
Ya DVD'sini bulmak için böbreğimizi sattığımız dönemler onlar yani şeyde.
Aynen. Bak yine Acun'a format verdik yani.
Karşıyaka'da merdiven altısı şey duvar boyası satan yerlere girip <laughs> abi işte var mı Freestyle King falan deyip böyle cebimizdeki dolmuş parasını ona verip böyle arkadaşımızdan kent kart dilendiğimiz falan dönemler.
Freestyle King. Evet.
Velhasıl Rhythm and Flow'a benzerse iyi olabilir ama o şekilde olmazsa patlar diye düşünüyorum. Yani genelde yanılıyoruz biz böyle konularda ama yani patlamasa bile bizim açımızdan patlar diye biz bir yorum getirebiliriz konuya.
Aynen aynen. Ya günün sonunda insanlar bir miktar izleyecek. Acun parasını kazanacak. Sonra bir tane finalde işte iyi rapçi seçilecek. Ona muhtemelen bir albüm yapılacak ve o adam %90 tutmayacak. İlk albümden sonra piyasadan silinecek.
Ya bir de birini seçme falan durumu. Ya reklam falan demişken <laughs> az önce bahsettiğin Joker O Ses Türkiye'nin normal versiyonunda şeye katılmıştı.
Hmm.
Yarışmaya katılmıştı. Bu elendi. Orada bir Opet'e <laughs> rap müzikle yani rap parçayla bir reklam yaptı. Yani sözlerde yo yo gitti mi gidiyor falan <laughs> gibi bir şeydi.
Aynen aynen.
Ya çok saçma. Murat Boz'la Hadise buna dönüyorlar abi. Püf diye basıp böyle dönüyorlar. Sonra Joker böyle kararlı bir şekilde duruyor. Murat Boz diyor ki abi diyor bu diyor gerçek, ben çok gerçekten çok beğendim. Gerçek bir yarışma olsaydı Hadise'yi mi beni mi seçerdin diyor. Joker abimiz de diyor ki
Ne yalan söyleyeyim, ben yine Opet'i seçerdim.
<laughs> ya abi yani yapmayın ya. Bu kadar alet etmeyin ya bu işi.
Abi bir de mesela Opet zamanında Cem Yılmaz'a çok güzel reklamlar yaptırdı, tamam mı?
Evet.
Şimdi niye yani böyle kötü kötü?
İşte popüler olmaya yakın bir işin ilk şeyini yakalamak gibi bir şey. Yani rap'i reklam filminde kullanmak popüler olana kadar, rap popüler olana kadar çok başarılı olduğunu bilmiyorum. Yani iyi ve kötü işler vardı.
Akılda kalıcıydı en azından.
Ya evet. Yani yine aynı konuya geleceğiz arkadaşlar. Bu müzik buraya gelene kadar çok enteresan durumlar atlattı. İşte Rapstar konusunu çok konuştuk. O dönem eleştirildi o insanlar.
Hı.
Şimdi normalleşti. Reklamda oynamak da o dönem böyle tukakaydı. Yani Ceza'nın <laughs> Olay yani şey, Fuat'la birlikte oynadığı Rocco reklamı.
Tabii ki.
Garip bir furya yani. Bir de o reklam gerçekten rapçilerin para kazanmak için yaptığı bir reklamdı. Çünkü reklamın gerçekten akılda kalıcı tek tarafı benim için şey diyor.
Kara çubuklu tek şeker, onun adı Rocco.
<laughs>
Ya ama kara çubuk reklamı değil, anladın mı? <laughs> Ya benim aklımda o kaldı ya. Kara çubuklu Rocco. Tamam, okey.
Rocco'nun güzel olmasının nedeni kara çubuğu olması mı?
Evet abi, kara çubuklu ve geceden kalan tek hatıra.
Bir de
Ben bu kelimeleri hatırlıyorum esas.
bunlar aşırı seksist değil mi ya?
Ya evet.
Kara çubuklu lollipop.
Oha abi, çok kötü bir yere gittin ya.
<laughs>
Benim içim o kadar pis değilmiş. Teşekkür ediyorum <laughs> o sana. Ya, <laughs> yine o dönem hatırladığım şey var böyle. Çok fazla TV'de yayınlanmadı ama böyle internet sitelerinde falan görüyorduk. Patronun Elçin Orçun'la Kartel şarkısını iddia şarkısına çevirdiği en büyük.
Evet. İddia bir numara. Ya, ya komikti.
<laughs> Bir de şey Kabus Kerim'in karısının girdiği part var ya, kaç kere söyledik. Orada Elçin Orçun giriyor işte.
He. <laughs>
<laughs> Garip bir reklam filmi.
Aynen. Ceza'nın gazete reklamı güzeldi. Milliyet reklamı güzeldi.
Milliyet reklamı. Türkiye sizinle gurur duyuyor.
Aynen.
Çok iyiydi.
Türkiye sizinle gurur duyuyor güzeldi. Onun dışında abi şey güzeldi. TTNet'teki bu hıza alış Türkiye.
Evet abi, orada da bayağı şey kadro sağlam yani. Şimdi Ceza, Elçin Orçun, Patron, Şam. Ama Şam'ın küçüklüğü.
Şam. Şam aynen.
Çünkü çocuk.
12-13 yaşında daha.
Evet. Ya yine böyle kötü reklamlardan APO'nun Popkek reklamı var benim aklımda. Bilmiyorum, hatırlıyor musun?
Evet.
Abi bir kere yani kek pop kek, tamam mı? Niye rap yani? Rap kek değil, pop kek. Neden?
Değil. Pop değil.
Rap değil.
Pop
Şarkı da pop değil geldi. Ne diyordu abi orada? Pop kek ya bir Türkiye kaçan bir şey var orada da. Yani o da şeyin iyiydi reklamlarından bir tanesi.
biraz daha APO tarzı.
Doktor Fuchs'un abi.
Evet. Onun reklamı güzeldi.
Aynen.
Şeyinki çok kötüydü. Flovart'ın meyve suyu reklamı.
Abi portakal konuşuyor falan.
Evet.
Rezillik.
Bir de Flowart niye hep aynı beatleri yapıyor acaba?
Rezillik. Abi Flow Art'ın tarzı ve sesi o ya bence.
Dı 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 diye beat hep bu hani fix böyle.
Başka
Hani
<laughs> abi dı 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 dı. Evet öyle bir şey.
evet ya Flowart 3 adımda Flowart beat yapımı. Bu.
<laughs> Abi şey benim en çok şok eden hikaye şeydir.
<laughs>
Bir gün şeyde evden çıktım, yürüyorum böyle caddeye çıktım, otobüs bekleyeceğim falan. Arkadan şey son ses abi fark var çalıyor. Tut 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 fark var tut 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 tut. Abi bir döndüm abi arkama. Bir baktım abi şey Saadet Partisi seçim arabası. Abi badem bıyıklı bir dayı bana oradan gülümsüyor. Altında şey yazıyor. Fark var, saadet var.
Ya Ceza'nın Fark Var şarkısı bu ülkede Saadet Partisi'nin seçim şarkısı olarak da kullanıldı. Yani reklamın iyisi kötüsü <laughs> var mı yok mu? Bu bilmiyorum, birazcık uzun bir konu.
Ya hepsi para getiriyor mu? Getiriyor abi. Sonuçta bunların hepsi para.
İyi işler de var. Mesela iyi işlerden hatırladığım Ceza'nın Milliyet ve TT Net T T T T T diye olan <laughs> reklamı dışında bir de şeyin Gazap'ın var.
Hı hı.
Kinetics reklamında oynamıştı. Gayet iyi bir senaryoyla.
Ha evet.
Bir de Gazap oradan kazandığı parayı bağışladı diye biliyorum ben fakire fukaraya.
Hı. Olabilir. Şey işte Fuat'ın şey reklamı komik.
İyi bir hareketti.
Pamela ile olan
Abi kontör yükleme reklamı değil mi?
aynen kontörlü banka reklamı bu garip.
Kontörlü banka reklamı. Kızı ara diyor.
Aynen.
Gaza bas falan.
He,
Batı Berlin'den Fuat Ergin.
aynen.
Kızı ara, numarayı çevir. Dakikada 6000 devir başladı gelin. Söz hakkı Pamela Spence'in, Batı Berlin'den Fuat Ergin. Kontör hattına yüklensin.
Puan kazan, kontör kazan.
Orada Pamela'nın sözlerini de Fuat yazmış.
Çok belli.
Yani ya zaten Pamela'nın sözleri üç kelime falan yani.
Çünkü Alman ya Pamela birazcık daha R&B katsın diye hikayeye olmuş.
Hani. <laughs> Evet. Pamela'ya ne oldu ya? Pamela şarkı yapmıyor hiç.
Pamela'nın en son ben şey skandalını hatırlıyorum. Harika Avcı'yı konserden sonra dudaklarından öpmüştü.
<laughs>
Jennifer Lopez Madonna kafası yaratmaya çalıştılar. Sonra ikisi farklı farklı açıklamalar yaptı.
Olmadı.
İşte Pamela dedi ki harika dudaklarıma yapıştı. Harika Avcı dedi ki manyak bu. Geldi <laughs> öptü beni. Fotoğraftan anlayabilirsiniz ki Harika Avcı haklı, haklı fotoğrafı görsen böyle duruyor yani.
İnanırım zaten.
<laughs> Diğeri böyle bayağı French'e dilli milli <laughs> öpmeye kalkmış kadını.
<laughs> Ama Pamela şu an piyasaya dönse rapçilerle falan çok güzel işler yapabilir bence ya.
Yapabilirdi. Bence yaşlandı artık ya.
Düşünsene Rihanna Eminem ikilisi gibi böyle.
Yo abi onu şey yapıyor. Anıl Piyancı ile Zeynep Bastık. Bırakman Doğru mu 2 çekmişler. <laughs> Eminem şey kafası.
Evet. Olmuyor ama o söyleyeyim yani.
Ya bilmiyorum olmamış şey.
Çünkü Rihanna'nın karşısına Zeynep Bastık koyamazsın.
Niye? Ne oldu sen ülke değerlerimize şimdi karşı mı çıkmaya başladın?
Ben ülke değerlerimize karşı çıkarsam
Zeynep Bastık bu ülkenin Rihanna'sı diyemez miyiz?
bir kere ten rengi uymuyor, tamam mı?
Çarpılırız oğlum, manyak mısın? <laughs> Çarpılırız lan diyemeyiz tabii.
Yani ten rengine bakıyorum böyle uymuyor, tamam mı? Irkçılık yaptım şu an. Ama reverse ırkçılık mı oluyor bu?
Yapma yapma. Reverse ırkçılık mı oluyor? Bilmiyorum ya. Zenci gırtlağı diye bir gerçek var yani bu dünyada.
Evet abi ya bir de Rihanna yani o dünya starı, tamam mı? Onu sadece Amerika'da dinlemiyorlar.
Evet.
Zeynep Bastı sadece Türkiye'de dinliyorlar ama.
Doğru. Doğru. Ya şey bırakman doğru mu?
Bir de Almanya'daki Almancılar.
<laughs> Bırakman doğru mu? 2. Zeynep Bastık da bu arada Eksene program yapıyormuş.
Ha gördüm onu ya.
Ben de açmadım. Senin Exxen hesabını kullanıyorum bu arada.
Evet kanka 7 düven benim Exxen hesabımı <laughs> kullanıyor.
Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar biz arkadaş grubu olarak 7-8 kişi ayda 20 liraya Exxen'deki bazı programları takip edip burada konuşmak üzere bir yatırım yaptık. Oğuz ödüyor.
Evet.
Henüz biz Oğuz'a bir şey ödedik mi? Hayır. Ama beraber kullanıyoruz diyebiliriz yani.
Hayır. Aynen neyse 20 lira neye vermiyoruz ki şeklinde düşünüyorum ben de.
Ya zaten benim buraya girişim şeydi. Bir hafta ücretsizmiş, ben gireyim dedim. Sonra baktım ki üyeliği iptal etme kısmı koymamış Acun abimiz.
Evet abi Ahmet Felix geldi aklıma yani orada.
Çok mantıklı şekilde. Aynen.
Şey <laughs> çok komik o da yani.
Bu ne be? Bu içeriklerin bir sınırı yok mu? Bir yerde başlayıp bir yerde bitmiyor mu bu içerikler? Bunlar ne böyle? Bak, YouTuber'lara kadar var. Ben bu dünyadan nasıl çıkacağım? Allah'ım, yarın sabah olup iş yerime nasıl gideceğim?
Ya Zeynep Bastık'la Anıl Piyancı'nın şarkısına girmişken onu konuşalım. Bırakman Doğru mu 2000'i çok sarmadı. İlki sarmıştı. Ama o dönem böyle şeydim. Düşünceli bir tarzdaydım hayatımda. Hayatımda aşk istediğim dönemlerdi belki de. Ama ikincisi çok sarmadı. Bilmiyorum dinledikçe hoşumuza gider mi? Çünkü bizim bir seninle bir huyumuz var.
Aynen.
Şarkıyı ilk çıktığında böyle direkt boklayıp sonra oha lan çok iyi şarkı dediğimiz şarkılar var mesela.
Evet. Şehinşah Kunteper.
Şehinşah Kunteper ilk çıktığında arkadaşlar Oğuz'a WhatsApp'tan atıp bu ne A.K yazdım. O da abi bu ne rezillik falan böyle. Bir iki hafta geçti üstünden böyle biz baktık.
Ofiste Kunteper dinliyoruz.
Ofiste Kunteper dinliyoruz ve zın zın kısmında aynı klipteki hareketleri yapmaya başladık birbirimize falan. Ve Kunteper güzel bir şarkı. Birazcık da böyle iyice dinledikçe şarkıyı böyle hazmettikçe çok sevdim.
Hı hı.
Güzel mesajları olan bir şarkı. Bir de ben karikatür falan çok severim yani. Bülent Üstün'ün Kunteper canavarına gönderme hoş. Hoşuma gitti.
Güzel, güzel şarkı.
Başka böyle şarkı var mı aklına gelen ilk başta bokladığımız? Benim direkt Benfero geliyor.
Benfero geliyor tabii ki abi. Yani Benfero ilk çıktı, bu ne lan dedik. Sonra bir alıştık gibi oldu. Bir de şimdi Benfero ilk çıktığında adamın hikayesi de kimse bilmiyordu. Tamam mı?
Evet.
Ulan bu dalyarak nereden çıktı bir anda <laughs> Dal, Dal, Güzelbahçe usulü.
Dal. <laughs> Kibarım o abi. <laughs>
Yani Güzelbahçe Kerbela gerçi, pardon.
Ya Kerbela. Abi bir şey söyleyeceğim. O konuda çok hızlıca bir şey söyleyeceğim. Sonra sana izin vereceğim. Ya böyle İstanbul'daki arkadaşlarımız falan böyle Güzelbahçe harbiden böyle getto bir yer falan zannediyor. <laughs> Arkadaşlar bizi İzmir dışından dinleyen için söylüyorum. Güzelbahçe'de zenginler yaşıyor. Yalılar falan var. Denize sıfır evler. Orası Kerbela değil. Yani elektrik de çok kesilmiyor. Kesilse bile jeneratörleri var. Öyle düşünün.
Aynen öyle. Onların öyle elektrik kesildi. Bir de elektrik kesilse ben mesela evde donarım, tamam mı? O şey neydi onun adı?
Evet.
Şöminesini yakar, tamam mı? Şömineye bir odun atar. Isınır yani. O işler öyle olmuyor usta.
Garip. Ya Ben Fero ilk çıktığında evet Kimlerdensin ve Mahallemiz Esmer çok garipti.
Hı hı.
Ama ben ilk başta bu ne dedim. Hatta şeyin Kimlerdensin klibini izlediğimde böyle şey yaptım. Yılanlı falan klip oydu değil mi?
Ha,
Bir de şey Beyaz Anneannem gibidir. O da mahallemiz Esmer.
Malum var.
Bol bol viski tüketildiği ve barfix çekilen klip.
Aynen.
<laughs> Ama yani Benfero kulağımıza bir girdi virüs gibi abi. Ondan sonrasında söylemeye başladık. Dinlemeye başladık.
Evet ya sonra o yaptığı albüm güzeldi. Demet Akalın'lı falan albüm var ya.
Evet. Ya
O albüm güzeldi. Sonrasında işte geçen bir Cashflow'da şarkı yayınladılar. Onu mesela beğenmedim ama onu 2-3 kere daha dinledim yine beğenmedim.
ben de beğenmedim.
Hani emin olmak için şey yaptım, şansımı zorladım.
Evet, ben de beğenmedim. Ben de beğenmedim. Ya şey 34-35 diye bir şarkı çıkardı. Kadıköy Acil Tayfa ile Cash Flow.
Hı hı.
Abi Selo abi yine şarkıya bir giriyor.
Evet 5 dakika uzun hava okuyor ya.
Abi Selo abi. Bak Selo abi seni çok seviyoruz. Ama lütfen MC'liği bırak. Bak rap'i bırak demiyorum. Prodüktörlük yap, beatmaker'lık yapabilirsin. Yeteneğin varsa kliplerde oyna. Badass bir görüntün var. İnsanlar korkuyor senden ki ben de korkuyorum. Hayatta bu sözcükleri karşında söyleyemem ama olmuyor be abi.
Ya bana şimdi ben uzun süredir Alaturka Mavzer'i falan takip eden bir adam olarak bakıyorum şimdi 2008'deki şarkıdaki Selo ile 2021'deki Selo'nun arasında bir fark göremiyorum. Yani Selo abimiz sanki rap'i biraz boşluyor gibi böyle çok da üzerine düşmüyor şarkıları yaparken. O zaten artık hani Selo olmuş.
Abi kafiye aramıyor ama yani kötü abi ya.
Hani evet yani bence en azından üzerine düşüp biraz daha farklı işler yapabilir. Yani çünkü okuyuş tarzı o kadar aynı ki yani şarkının başından sonuna kadar böyle hikaye anlatır gibi hikaye değil de böyle monoton bir şey anlatır gibi anlatıyor.
Çok kötü.
Halbuki işin anlattığı şeylere baktığında da böyle işte silahlar patladı bilmem ne. Hani biraz şey bekliyor insan.
Ya abi o ses tonundan, aynen o ses tonundan.
Onu sesinde de hissetmek istiyor tamam ama o sürekli böyle aynı tonda okuyunca insan da sıkılıyor. Biraz daha böyle en azından kısa tut abi verse'leri. Hani 1,5 dakika değil de hele ki 3-4 kişinin olduğu şarkıda 1,5 dakika bir kişiyi dinlemek zaten sıkıyor abi. Şarkı zaten 5 dakika. Ondan sonra sen bunun 1,5 dakikasını Selo'ya ayırırsan insanlar 1,5'tan sonrasını zaten ya bakmıyor ya da ileriye sarıyor.
Evet. Evet. Ya ben mesela şarkıya da Selo'nun olması gerekiyorsa kesinlikle sona koyarım.
Evet. Ya bu bir prodüksiyon hatası muhtemelen.
Şarkı bu arada iyi.
Evet.
Yani ben Maestro'nun ve Cashflow'un verse'lerini bayağı beğendim.
Hı hı.
Yani akıyorlar yine, helal olsun. Ama olmamış yani. Ben ya şarkıya bütün olarak bakmak gerektiğinden ben çok fazla sevemedim açıkçası.
Ya işte bunlar zamanla düzelecek şeyler diye düşünüyor insan ama mesela Selo'da düzelmedi. Hatta bir şey değil mi? Eski şarkıları daha iyi bile olabilir.
Kesinlikle öyledir bence.
Düşünüyorum şimdi de böyle Sansarlarla falan düet yaptıkları dönemlerde daha iyiydi sanki şarkılar.
Sansar'la düet yaptıkları dönemlerde hangisi mesela abi?
Önder, Mihenktaş Önder'in olduğu Önder Şahin döneminde bir şarkıları vardı.
Ha, Önder Şahin dönemleri.
Şarkının adını hatırlayamadım şu an. O şarkıyı mesela çok seviyordum ben. Bunu şu an dinliyor olabilirsiniz. Belki koymuşumdur.
Ezeli kör, karanlık yerde geçen eceli görmek için sabırsız kefen. Menfi durum yorumsuz her gece biri sırtımı sıvazlar, dost görünür elin kiri.
Olabilir. Bir bakalım. <laughs> Yine 2020'de böyle benim dinleyemediklerin, kaçırdıkların diye bir liste attı önüme Spotify. Orada da ben daha evvel dinlememiştim. Sen biliyor musun şarkıyı sana bahsettiğimde? Tutsak'la Ezhel'in Ayıkamadım şarkısı çok hoşuma gitti.
Evet, bayağı eski bir şarkı zaten.
Evet, remastering yapmışlar sanırım.
2012 mi? Aynen.
Tekrar yeni bir beatle koymuşlar. Bir de Tripstar Freestyle, Bixie Blake'in Red Keys'ten bir arkadaşımız.
Hı hı.
Bayağı iyi şarkı.
Bu arada Red Keys'in içindeki en yetenekli adamlardan birisi bence Bixie Black ya.
Bixie Blake mi? Bence de öyle. Yani çocuk ya mumble rap yapacaksanız bu adamı dinleyin, böyle yapın.
Hı hı.
Ya da Jack'i dinleyin.
Jack'i dinleyin. Evet.
Yani bu adamı dinlemeyin. Hadi yine biz söylediğimizi yutuyormuşuz gibi olacak. Daha bir şey kanıtlamadı ama Jack çok şey kanıtladı Türkçe rap için.
Aynen. Ay, Jack yıllardır var bu işin içinde en azından.
Bir de şey şarkısı önüme düştü. O da hoşuma gitti. Düşlerim Ağır Ağır. Lil Murda bu şeydeki.
Hı hı.
MOB'deki ve Uzi'nin. Bunların GNG diye bir grubu var biliyorsun. Onun ikisinin şarkısı.
Evet.
Düşlerim Ağır Ağır. O da güzel şarkı. Bir de sen çok beğendin sanırım Panzer Karesini.
Evet abi.
Ben beat switch işine daha alışamadım sanırım ya Oğuz.
Ben belki de. Belki de ben G-Flow'u seviyorum abi.
Abi ben G-Flow bilmiyorum ya. Sanırım dünya görüşlerimiz çok ayrıştığı için sevemiyorum.
Dünya görüşlerimiz tabii ki ayrı ama baktığında mesela senin Defkan'la da benim de dünya görüşlerimiz aslında bir yerde farklı.
Doğru.
G-Flow tabii ki biraz daha böyle İslamik rap falan da yapıyordu önceden.
Ama Def çok o toplara girmiyor sanki ya.
Evet, Def o konulara girmiyor. Def daha çok anlatmak istediğini anlatıyor, geçiyor. G-Flow daha böyle İslamik temalar olan şarkılar da yaptı zamanında.
Evet. Evet. Doğru.
Şu an ama mesela bu şarkı da bence gayet başarılıydı abi.
Ya mesela albümün ismi mesela şey abi, Rap'e Kayyum. Ama kayyum normal bir şeymiş gibi, anladın mı?
Evet.
Kayyum adam. <laughs> Yani bilmiyorum, bana garip geliyor.
Evet.
Ya o direkt yani şeyde bu görüşün yansıması yani albümün ismi.
Yani ya bilmiyorum, şimdi onu sormak lazım.
Ya beni itti ya, bilmiyorum.
Bunu niye koydun abi bu ismi <laughs> demek lazım. Yani kendisinin hangi partiye mensup olduğunu bilmiyoruz.
Çünkü yani evet, ben bu konulara girmeyelim.
Solar sistem liderimizden mi o da bilmiyoruz. Yani solar sistem liderimiz hakkında ileri geri konuşmayalım.
Ben ne dediğini anlamadım. Hiç bu konu solar sistem lideri falan, hiç o konulara girmeyelim.
Evet.
Ben anlamadım. Arkadaşlar Oğuz'un neyden bahsettiğiyle ilgili hiçbir fikrim yok.
Solar sistem lideri. Ya bunlar şey, internet sitesi Solar Sistem.
Hala devam ediyorsun. Ha, bilmiyorum.
Onların bir de liderleri var. Siteyi kuran kişi. Sen ne anladın ki?
Ha, ben siyasi içerikli gönderme yaptığını sanıp altıma sıçtım az önce.
Asla.
<laughs> <laughs> Ama neyse ki göndermemişsin siyasi içerikli bir şey.
<laughs> Asla.
Ya, velhasıl bu hafta konuşacaklarımızı böyle belirledik. Daha başka bahsetmek istediğim bir şey var mı bilmiyorum.
Ya bugün ayın kaçı? Biz çekerken ayın 20'si.
Evet.
Bugüne kadar çok da böyle şarkı çıkmadı. Rap'te de bir kesin çıkmıştır ha.
Çıktı, kesin çıktı abi. Yapma bak, deme öyle, deme deme. Bak biz hiç takip edemiyoruz.
Doğru doğru. Yok güzel, en azından bizim bu şarkı süper olmuş dediğimiz şarkı kaçırdığımız varsa vardır ama bilmiyorum.
Evet ya, o işi Hüsnü yapıyor artık. Yani Hüsnü Nacip kendi podcast kanalından yayın yapmaya başladı.
Evet.
Kendisine başarılar diliyoruz ve haftalık radarı var.
Hı hı.
Haftalık radarına takılan şarkıları paylaşıyor. 10 dakika boyunca çok keyifli bir podcast serisi o da. Onu da öneririz. Arkadaşımızın başarısı bizim için önemli. Onu da ara ara alacağımızı söyledik ama biz kendimiz kayıt alabiliyor muyuz arkadaşlar diye sorduğumuzda çok zor alıyoruz.
Evet ya biz böyle, evet ya bizimki tamamen zaten şansı oluyor.
Hüsnü'yü de alamıyoruz o yüzden.
Oturuyoruz bir beyle. Ha şu an boşuz galiba, bu akşam bir işimiz yok bizim deyip hadi kayıt alalım şeklinde ilerliyor. Hani her hafta perşembe günü kayıtımızı alacağız ve cuma günü yayınlayacağız sürecine giremiyoruz.
Evet, evet. Keşke öyle yapabilsek yani ama yaptığımız iş çok günlük değişken aksiyonlar yaşadığımız ve şu an için takvimi yoğun olan işlerle ilgileniyoruz arkadaşlar.
Hı hı.
O yüzden bunu 40 bin kere söyledik. Yine özür dileriz. Ama bundan sonra konuştuğumuz parçaları Instagram sayfamızda hikaye olarak paylaşacağız. Bununla ilgili aksiyonu alıyor oluyoruz önümüzdeki günlerde.
Hı hı. Evet o zaman yine bitti mi?
Bitti. Program bitti.
Bitti. Haydi sonraki bölümde görüşmek üzere.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bye.
İddia bir numara en büyük. Nabzı 180 atan çılgın Türk. 90 dakika boyunca aklım kuponda. Hadi yaz destanı, kitap olsun sonra. Kanka maç ne olur söyle. Hayaller her zaman seni çağırır böyle. İddia oynamadan geçme. Acelem var diye kırmızıda geçme.
Kaç kere söyledik gel kazansana. Heyecan sende, bizle yaşasana. Hadi al kuponları gel yanımıza.
Gel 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 iddiaya gel. Kazananlar tadını bilirler. Gel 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 iddiaya gel.